Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? <laughs> Rıfat İlhan. Bugün sizlerle birlikte kuzenlerimin verdiği hediyeleri sizlerle birlikte açacağım. Ee, izlediniz mi bilmiyorum ama Kelkit vlogunda e, kuzenlerim işte Kelkit yaşadığım için bana bunları verdiler, hediyeleri. Evet, e, ben bir şey diyecektim. Heh, kuzenimin kanalı da şurada bir yerde duracaktır adı. Adını şimdiden söyleyeyim. Berat Talha İlhan. Orada yazıyor. Evet. Her videoda İlk önce e, neyse ilk önce kızların hediyesi başlanır. Bu ilan dursun, ondan sonra geliyorum. Evet, bitti. Ebrar, adı Ebrar. Onu bu verdi. Evet, sizlerle birlikte açalım bakalım. Az hemen tırnaklarım vardı, söktüm. Evet. Karşıma böyle bir şey çıkıyor galiba, resim çizmiş. Bakalım bakalım. Çok güzel. Bunu odama asarım. Bunu odama asarım. Bak burada pati çizmeye çalışmış. Pati çizmeye çalışmış. Şurada bir de şurada. Evet, güzel çizmiş. Küçük. Evet. Bunu odama asacağım için şöyle açayım. Evet. Aa, bakın. Topuz tokası diyorum buna. Çok güzel. Şu anda kafam topuz yaptım zaten. Çok teşekkür. Çok güzel. Kendisi almış bu arada. Küçük. Bunu da her gün kullanırım. Çok teşekkürler. Bu videoyu izliyorsan çok teşekkür ederim. Evet. O şeker. Evet, şekerler vermiş. Bakalım başka neler var.
Evet, bir sürü şeker var. Yani altı tane. Bir sürü benim için. Düşünmeleri yeter yani. Evet, bunları içine koyuyorum. O kadar. Versene. Bunu bunun içine koymayacağım çünkü benim bunu alamazsın. Çok güzel. Şimdi, evet, şimdi diğer hediyemi geçelim. Evet. Diğer hediyemiz de böyle. Böyle yüzümün yarısı gözükmüyor. Bunda tost gibi bir şey var. İçine tost koydum. Bu da işte Berat verdi. Kanalı dediğim gibi. Şurada. Şurada gözüküyor. Açıyorum. Hazır mısınız? Açıyorum. Açıyorum. Bir tane pembiş pembiş. Pembiş veya lila. Şöyle boyatıyormuş toz diye. Kolalı mı bu ne? Çilekliymiş. Bakın burada. Bunu da buraya koyuyorum. Çok teşekkürler izliyorsan bunu bir. Aa! Çekildi. Bunu getirsene. Evet. Mahvoldu. Bir tane bundan var. Hani kına kına, kına gecelerinde olur ya. Bundan vermiş, almış. Almış. Şu küçük yanıyor. Kapatayım çünkü sabah yani yanmaz. Sabah saat bir. Öyle oldu yani. Evet. En son sen demiştin. Evet, bunda da şeker. Burada kendi gideceğimizi duyduklarını hemen de hediye yapmaya istediler. Ben hep yaptığım için onlar da bir kere yapmak istemiş. Burada şekerlerimiz. Kahve, kaf, kahveli bu. Tereyağlı sütlü. Bunu sevmiyorum ama yine de olsun. Evet, bunu çok seviyorum. En sevdiğim bu. Bir de bunlar.
Vişne falan. Bayram şekerlerinden almışlar. Hepsini çok sevdim ama diğerlerini de alabilirim. Ha, onu almayayım yoksa. Onu böyle. Evet. Bir dakika. Aa, tamam. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu arada Kelkit Vlog'u da izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bitti sayalım. <laughs> Allah rahmet eylesin yani. Bir video çekemedi. Evet. Allah rahmet eylesin. Evet işte. Bunu Ebrar kuzenim verdi. İlk önce